Çok kötü, eve götürecek ekmeğimiz yok diyorlar, açız diyorlar.
Ben tok görmedim ki. Aha sor. Hepsi aç. La yalan la yalan. Git çalış. Niye çalışmıyorsun? Açlıktan kastın ne? Anan devamlı aynı yemeği mi pişiriyor? Hayırdır? Lan dünya tatil köyü mü burası? Lan zahmetsiz rahmet olur mu ya? Onun Z'sini Ş'sini yiyeyim. Lan sen nerede yaşıyorsun? Bunlar doğarken engelli doğmuş ha. Beyin özürlü la bu. Adam çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Ben ezildim. Ne ezildin lan, marangozda çıraklık yaptım. Kötü mü oldu? Bak adam çıktı. Ay oğlum, iPhone'un mu yok senin yavrum? Ay annesi çalışmıyor. Baba da destek veriyor, ana da destek veriyor. Ay herif Allah aşkına iki telliye bu oğlan nasıl gidecek? E ben nasıl gittim? on üç yaşındaydım. He. Öyle siktir git. Seni mi çalışacağım? Seninle mi uğraşacağım? Ütüsü bozulmuyor adama. Neye gelmiş dünyaya? Çiftleşmeye mi? İt sürüsü müsün lan sen? Dağa salalım o zaman. Dağa salalım. Çakal sürüsü. Bu adamın kendine saygısı yok ki topluma niye saygısı olsun? Geliyor ondan sonra Allah belanı versin Tayyip Erdoğan açık. Geber ulan. Çok da umurumdaydı. Sen kendini düşünmemişsin, ben mi düşüneceğim? elli beş yaşındayım, bir kere tatil yapmadım. Yaz tatillerinde çıraklık yaptım, çalıştım. Biraz elim belim tuttu, evi yaptım, inşaat yaptım. Bak şimdi bana kalk git diyen yok. Ne diyor Mevlana? Kula bela gelmez hak yazmadıkça, hak bela yazmaz kul azmadıkça.